Bunlar şok marketlerden, herhangi bir şok marketten aldığım salatalık tohumlarının fideleri. Burada bir yolda 24 tane göz var. Her birine çift çift attım. Ancak yarısı ancak çıktı. Toprağı da, bahçe toprağını da şok marketten almıştım. Ancak istediğim gibi olmadı. Eğer ben geçen sene bahçemden toprak götürüp onunla karıştırıp dikmiştim. Çok daha verimli olmuştu. Siz de eğer böyle bir şey yapacaksanız bahçe toprağınıza karıştırıp şey yapın. Yoksa bu pek verimli olmuyor. Bakalım şimdi kuyularını açtım. Bir tanesini dikeyim. Şöyle yapacağım. Yalnız çıkmayanları da dikeceğim. Bir çıkan bir çıkmayan artık nasiptir ne olursa. Evet, el bizden, sebep Allah'tan diyerek dikiyoruz. Örtüyoruz. Daha sonra da can suyunu veriyoruz. Bakalım nasıl bir salatalık verecek. Şok marketlerde bunu bir kutu içinde satıyorlar. Bir de granül şeklinde gübresi vardı yanında. Ben bu tohumlarda çift çift attım hep. Hani biri çıkarsa biri çıkmazsa diye, işte gördüğünüz gibi çift çıkan da var. Onları da öyle dikeceğim. Bakalım nasıl bir verim alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız seviniriz. Teşekkürler.